Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu biz hepinize selamun aleyküm diye girecektik.
Aynen.
Yanlış yaptık. <laughs>
Dur ben şu kapıyı çekeyim geleyim, ses gelmesin ya.
Tamam.
Her videoda bir ses geliyor, rezil oluyoruz arkadaş.
Hemen bir envanter kontrolüyle girişelim işe. Aa, haritamız şöyle ki.
There's a wrecked ship right there.
Geldim.
Hoş geldin muhterem.
Şimdi neye giriyoruz? Gemiye mi giriyoruz biz şimdi?
Aynen. Geçen bölüm karaya oturan bir gemi görmüştük ya. O gemide vericiyi almaya çalışacağız bu bölüm.
Evet.
Sen hemen şeyi aç da kanka. Kronometre.
Aynen tamam.
Abi gelir gelmez.
Everything you see belongs to us. Now that includes you.
Gençler sakin olun.
Hang on.
We're about to get medieval on your ass.
All right, calm down.
Oh God!
Oo, yayda almışız.
Payback time!
Yalnız çekene kadar.
Yok abi yayı şey yapmıyorlar ya.
Neyse biraz silahla oyalayıp öyle geri geri ittiriyoruz ya.
Hello?
Aynen.
Gel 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 gel.
Everything you see belongs to us.
O zaman şu ilk geleni bir öldürelim. Değil mi?
You really don't like strangers.
Evet.
Gel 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 gel. Gel babaya.
You're gonna wish you'd never come here.
So much for introductions.
Tamam.
Your time has come. You think that scares me?
Hop.
Step back!
You're the boss.
Oh God, no, please don't.
Hey, back up.
Eğilin lan.
No, no problem.
Eğilin, uğraştırmayın daha ya.
Hı hı.
Şerefsizler şey geçtiler, görüyor musun?
Now you're mine.
Öbürü gelecek. Koşuyor.
If you shoot, you better kill me.
Step back!
Otherwise, you're dead. You even know how to shoot? I don't think you waste the bullets.
Ya ya.
Step back.
Şu sağdan gitsek ikisini birden alırız.
Payback time.
You'll get yours.
Ya yeter ama.
Keşke sağdan gitseydin. İkisine de nişan almış olacaktım.
Bu oyun sinir bozmaya tekrar başladı. Şu yay hele hani tutuyorum, şey yapıyorum hiç beni dinlemiyor.
Hello? We don't like being surprised.
Bence yayı kullanmayalım Hamza. Yokmuş gibi davran.
Tamam.
Hold up.
Gel bebeğim gel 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 gel.
You're gonna wish you'd never come here.
Your time has come.
Oh God, no, please don't.
Evet bebeğim. Hadi bir şeyler yap.
Hey, back up.
Stepping back.
Eğilirler şimdi.
Size ateş etmemi ister miydiniz ha? Bunu yapayım mı? <laughs>
You even know how to shoot? I don't think you waste the bullets.
Step back.
Now you're mine.
Şerefsiz. Ya aga yeter ama ha. Bak şimdi. Alayına gider yapacağım.
Guy! Yeah, you!
Gel.
We don't like being surprised by out-of-town guests.
Gel gel.
Whatever you want.
We're about to get medieval on your ass.
You guys make a fella feel at home.
Gel gel yaz gel. Dur eğileyim de yazsın. Gel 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 gel. Gel biraz daha gel.
Too late.
Nobody needs to get hurt.
Ha?
No need for that, really.
Oh ulan.
Gel gel gel.
Oh, God, no, please don't. I'm at your mercy.
Merhametime kalmış. Oğlum senin var ya. Seni vur ya.
Şey indi aşağıya. Yuvarlanıyor. Kayıyor daha doğrusu.
Ağrı kesici.
Oo, oku tekrar yerden alıyormuş ha.
Aynen aynen.
İyiymiş o zaman.
Ne tarafa gidelim? İçeri mi girelim?
Aynen. Dikkat et de buralarda.
Şöyle ki bir ağrı kesici.
Hey, you! I can see you!
Arkadaş hiç dost canlısı değiller ya.
Acaba ben çok merak ettim. Sonunda ne olacak yani? Bu kadar sinir bozuyor.
Oo.
What luck.
Şansa bak.
Hayır, şimdi geminin içinde ne iş var bunların? Bir tünelde çıkıyorlar, bir gemide çıkıyorlar. Yer edinmiş şerefsizleri.
Kimsiniz lan siz? Dur içeriye biraz daha bakınmak istiyorum ben. Buradan geldik değil mi aslında?
Aynen, hiç gerek yok ya.
Hiç mi bir şey yok buralarda?
Ne vardı ki ilerisinde?
Ne bileyim bakıyorum hani işe yarar bir şeyler var mı diye. Aşağı iniyoruz. İnsan şuralara bir yere ağrı kesici koyar ya. Hiç beni düşünmemişler.
Ya hadi ağrı kesici olmayacaksın, kapat orayı.
<laughs>
Boşu boşuna yolluyorsun bizi oraya. Bu arada 10 dakika olmuş Hamza. 10 dakikaya yakın yani. Burada durduralım bir.
Tamam bir dakika.
İleride.
Şuraya bakın alalım. Tamam o zaman.
Ya da dur, akıllarına gelecek bir yerde durdur da. Daha tam 10 dakika olmadı.
Tamam. Şöyle düze çıkalım o zaman.
Heh, burası işte akıllarına gelir.
Kaç kişi lan bunlar?
Bilmiyorum, burada durduralım videoyu.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Burada bir ara verelim. 10 dakikamız dolmak üzere. Sizi sıkmamak için ara videolarla devam ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.